Abi sen mi oraya geçtin? Ben o zaman buraya geçeyim. Ver telefonu.
Yok yok, bu tarafa gelsin, bu tarafa.
Abi abi.
Seni bekliyor abi.
Geldim abi.
Hadi bakayım. Bu ne?
Tavuk kıyma.
Tavuk kıyma.
Evet.
Allah Allah.
Bak abi neredesin? Ben burada tabak salatası yapıyorum.
Ha buradaymış işte abi.
Bak domatesi görüyor musun bak.
Ya görmesem de olur ya ben.
Öf. Öf. Güveniyorsun değil mi bana?
Ben görmesem de olur. Yeter abi yeter.
Yetmez.
Tavuk yanmasın ha, aleykümselam.
Yanmaz. Bakak yanmış mı?
Bakayım yanmamış.
Yok. Pul biber.
Pul biber.
Sumak.
Tuz.
Tuz. Bu ne?
Maydanoz.
Maydanoz.
Karıştır.
Hepsi karışsın. Güzel dürüm işi yaptım. Bunu da ekmek aşağıda.
Ekmek nerede?
Bunu da sana yedireceğim abi.
Onu koyduğun dürümü ben nasıl yiyeceğim?
Ya abi bir kere de ye yani, ne olmuş ki?
Yani
Hatır gönül meselesinde çiğ tavuk yemin insan ya.
yok, eskiden de o.
Ha öyle mi?
<laughs> O eskiden de.
Abi tavuk kıyma dürümümüz.
Zırh ha bak, bu da zırh. Makina yok hala bu dükkanda.
Abi ben o adamı anlamıyorum zaten de. Orayı hiç karıştırma ya. Dışını da yağlayayım.
Bu dükkana hala makina girmedi.
Vallahi girmiyor.
Helal olsun.
Helal olsun.
Kandıramadım ya. 5 aydır kandıramadım ya.
Ben yıllardır kandıramıyorum.
Vallahi adam zırh yapıyor ya hepsini. Allah Allah.
Oo konuşuyor ya.
İçi dışı kırmızı.
Konuşuyor ya. Yemin ederim var ya konuşuyor.
Ne diyor abi?
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk diyor. <laughs> Başka bir şey demiyor. Bak uzun zamandır gelmiyorum. Bak ben video çekmeyi de unuttum. Konuşmayı da unuttum. Bak bana her şeyi unutturdun sen ya.
Hiçbir şey yapmadım abi ben. Bizi başımızı kül etme dur.
Kül mü? Bir şey olmaz, yaşıyordur.
Ne ya?
Gelmez burada.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
<laughs> Dürüm işimiz hazır. Ekmeklerimiz hazır.
Isıt.
Isıtayım.
Isıt ama yakma.
Yakayım mı? Bu sefer kızartayım mı?
Çıtır çıtır olsun ama yanma.
Bu sefer çıtır çıtır yapacağım. Bak.
Hadi gel.
Bak ekmeğe bak bak.
Ha bismillah bismillah bismillah.
Üzerine pul biber geldi, özür dilerim.
Ne olacak ki sanki?
<laughs> Yok abi daha pişmedi.
Çekiyor mu abi? Pişmedi mi?
Yok abi ya, bu yenmez abi daha. Tavuk daha pişsin, iyi pişsin tavuk abi.
Bir daha ısıtıyor.
Bir daha ateş gibi olsun. Hava soğuk, dürüm ateş gibi. İyi kızarmış ekmeğimizi görün mü?
Gel. Gördüm.
Oo, benim de elim yandı.
Yanar. Ustanın eli yanmaz da hani.
Kim diyorsa yalan söylüyor.
Usta insan değil mi kardeş?
Ben de yanıyorum.
Gel abi. Az salata.
Fazla tavuk.
Tabii ki de. Az az ekmek abi.
Biberli ekmek. Aynen. Bunun tadı böyle olur abi.
Allah Allah.
Allah Allah. Gel sesi dinle gel.
Kaynıyor, kaynıyor.
Kaynıyor. Yaptığım her şey.
Heyecanlandırıyor.
Bak bak bak, dayanamıyorum. Bak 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 buraya bak. Gel.
Bakıyorum abi, buradayım burada.
Gel gel gel. Bak bak. İzle.
Bu da kafayı yemiş. Bu da kafayı yemiş.
İzle.
Hah, al abi.
Şuna bir bak hele.
Bakıyorum abi.
Nasıl?
Mükemmel.
Kim yaptı?
Furkan Usta.
Bitti daha, bu kadardı. Herkesi Furkan Kebap'a tavuk kıyma dürüm ekmeğe bekliyoruz.
Ne kadar?
130 TL.